Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine Mehmet abinin çiftliğindeyiz. Batı Un ve Yem Fabrikası sahibi Mehmet abi Çorlu'da hayvancılık yapıyor. Hem de yem fabrikası var. Bu şaroleler de kendi şarole damızlık işletmesinin erkek buzağları, ikinci buzağları. Birinci buzağlarının videosunu size çekmiştim. YouTube'da mevcut. Mehmet abime ızgaralı sistemin avantajları ve dezavantajlarıyla alakalı sorular yönelttik. Bunları YouTube sayfamızda paylaştık. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi yine başka detay sorular soracağım. Biz biliyorsunuz böyle tekne usulü yemlik yapmıyoruz. Dümdüz yemlikler yapıyoruz. Mehmet abi bu çiftliği 2014 yılında inşa etti. Neden çukur yemlik tercih ettiğini soracağız. Bu konuyla alakalı da bana çok soru yöneltiyorsunuz. Abi sen düz yemlik istiyorsun. Biz bazı yerlerde çukur yemlikler görüyoruz. Avantajı dezavantajı nedir? Mehmet abi nedir bunun esprisi?
Nedir bunun esprisi? Hayvanın durduğu yerle bunun arasında en az 20 santim civarında fark var. Şu an tam net ölçüyü hatırlamıyorum.
Tamam. Biz de 15 yapıyoruz tabandan yukarıyı.
15-20 santim.
Evet.
Hayvan istediği zaman istediği gibi rahat yeme ulaşabiliyor. Artı bu korumayı yaparken bize bir avantaj da sağlıyor.
Evet.
Hayvan kendini sürekli yukarı aşağı vurmuyor. Biz burada yemi konsantre veriyoruz. Yani TMR yapıp verdiğimiz için burada ayıklama yapamıyor.
Hı hı.
Düz yemliklerde hayvan böyle oynatıp taneyi alıp otu ileri ittiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Yem cezbedici bir ham madde olduğu için yeme veriyor,
Önceliği yeme verdiği için siz diyorsunuz ki benim yemimi seçmesin.
seçtirmiyor.
Seçtirmiyorum bu düzenekle.
Bu düzenekte eşit ve homojen bir şekilde tükettirmeye çalışıyoruz.
Tamam.
Ha tabii yine ayıran ayırıyor da mümkün olduğunca hepsini bir yiyor. Bu sefer de asitoz vesaire diğer hastalıklardan kurtulmuş oluyoruz.
Güzel. Şimdi sizin şu avantajınızdan dolayı bu yaptığınız yemlik stilinin doğru olabileceğini, yani size göre her işletmenin kendi doğrusu vardır diyoruz ya her zaman.
Hı hı.
Yeminizi kendiniz üretiyorsunuz.
Evet.
Kaba yeminizi de kendiniz üretiyorsunuz.
Bir kısmını büyük.
Bir kısmını hasadına şahit oluyorsunuz.
Tabii. Yani bakıp da alıyoruz.
Dolayısıyla kaba yemler aracılığıyla gelmesi muhtemel yabancı cisimler sizde yok. Ben şimdi yemliklerinize bakıyorum. Yemliğin içerisinde herhangi bir balya ipi, tel, çivi, bir atık madde göremiyorum.
Evet. Olmaması için mücadele ediyoruz.
Biz düz yemlikleri savunurken elimizdeki en önemli done şu. Yemin içerisinde inanın şaşırabileceğimiz kadar yabancı madde geliyor.
Evet.
Hayvan bunları tercih etmediklerini ittirdiği için biz bunu görebilme fırsatı yakalıyoruz.
Hı hı. Bizim o dezavantajımız var. O bizim için bir dezavantaj. Yani biz böyle yaptık, bunda öyle bir şansı yok.
Yani sizin yeminizin içinden bir şey çıkmadığı için bu iş sizi sabote etmiyor.
Bizim o avantajımız. Etmiyor. Yani ben dışarıdan bilmediğim yerlerden kaba yem, genelde bu pislikler kaba yemden geliyor.
Saman ve yonca, tırmıkla toplanan.
Saban ve tırmıkla toplanan ürünlerden geliyor.
Evet.
Yani o anda olmadığı için bize sıkıntı yaşanmıyor. Ama yine de ayırıyorlar büyük olan parçaları. O bizim için bir...
Onun içini temizlemek zor oluyor mu mesela?
Bunun mu?
Geride bir şey kaldığı zaman.
Biz bunu her gün sabah akşam temizliyoruz.
Evet.
Saat örneğin akşam 6'da yemliyorsak saat 4'te 4.30'da temizliyoruz.
Görüyoruz ne kalmış.
Ne çıktığına bakıyoruz. Ya işte ot mu fazla kalmış, yem mi fazla kalmış? Artmadan yetmez diye bir laf var.
Yani şunu görmüyorsunuz. Diğer çiftliklerde ben bunu çok görüyorum. Gerek kaliteli silaj aldığı zaman silajın orta somakları,
Hı hı.
tırmık samanı yaptığı zaman araziden toplanan damlama sulama hortumu, efendim inşaat telleri, herhangi bir naylon poşet, inanın 75'lik su borusunun parçaları, her şeyi görebiliyorum yemlikte.
Hı hı. Ben yem vagonu üreticilerine şunu tavsiye ediyorum, yapmalarını istiyorum.
Hı hı.
Dağıtım yapılan <clears throat> haznenin altına mutlaka mıknatıs olsun.
Mıknatıs olsun. Bravo. Bu bir tedbir yani.
Kesinlikle olması lazım.
Tedbir almış oluyor.
Tabii canım, yani sonuçta bu hayvan yiyor bunu, bilmiyor.
Doğru.
Yarın öbür gün işkembede herhangi bir problemde ya da kalbe batmadan hayvanı kaybedebiliyoruz.
Peki bu soruya da cevap bulmuş olduk. Bu soruyu şöyle neticelendirelim arkadaşlar. Mehmet abinin çiftliği kendine özel olduğu için kesif yemini de kaba yemini de, kaba yemin bir kısmını, kesif yemin tamamını kendisi ürettiği için ben diyor yemin içerisinde herhangi bir yabancı cismin geldiğiyle ilgili bir şüphem yok. Dolayısıyla benim böyle bir tedbir almama gerek de yok. Ben böyle yaptım. Faydasını da görüyorum diyor, saygı duyuyoruz. Tabii ki diğer çiftliklerin böyle avantajları yok. Birçok çiftlik geziyoruz. Yem yolunda gördüğümüz şeylere hayretle bakıyoruz. Allah'ım diyorum, iyi ki bu yabancı cisimleri bu hayvanlar yemedi. Rektal eldiveninden tut, poşet, çuval, ip, her şey var. İkinci bir konuya gelelim. Siz şarole ırkı damızlık hayvan yetiştiriyorsunuz.
Evet.
Şimdi Türkiye'de etçi ırkların yetiştirilmesiyle alakalı kafamızda birçok soru işareti var. Ya bu iş amacına ulaşıyor mu? Yaptığımıza değer mi? Bir hayvanın günlük maliyeti minimum 15 lira.
Doğru.
Yılda bir defa, hatta 400 günde bir tane yavru alıyoruz. Bu yavruyu aldığımıza değer mi gibi sorularla karşı karşıyayız. Hatta bunlardan birisi de benim. Türkiye'de eğer geniş arazileriniz, otlaklarınız yoksa, hayvanları daha düşük maliyetlerle besleyemiyorsanız Türkiye için bu model çok lükstür diyorum. Ne düşünürsünüz?
Evet. Biz bunu bir yandan da sosyal sorumluluk projesi gibi düşünüyoruz. Bu bölgede belki kurtarmıyor olabilir ama Doğu'nun birçok bölgelerinde güzel yaylalar var, güzel otlakiyeler var. Ama böyle bir damızlık yok. Yani oradaki hayvanları melezleştirecek boğa yok.
Buradaki sistem bunu kurtarmıyor. Doğudaki sistemde de genetik yok.
Az kazandırıyor diye. Genetik yok. Yani o yaylalar, o dağlardaki otlar hayvana 6 ay çok iyi bakabiliyorlar. Biz burada sıfır dışarı.
Onlar bende olsa diyorsunuz, bu avantajlı bir iş.
Daha avantajlı bir iş ama biz bunları hepsini hazır yapıyoruz. Bizim de şu avantajımız var. Burası Trakya. Trakya'da saman ucuz.
Evet.
Çayır otu bulabiliyorsunuz. Silaj da kısmen normal fiyatta. Bir Ege fiyatı yok ama fena fiyatlar değil. Burada onu da değerlendirebiliyoruz. Güzel genetiği sağlamlaştırıyor. Yani bizim kendi genetiğimizi oluşturmaya çalışıyoruz.
Mehmet abi, sizin bu yaptığınız, hani dediniz ya sosyal sorumluluk projesi.
Hı hı.
Verdiğiniz bu mücadeleyi daha iyi sonuçlandırmak adına etçi karakter hayvanlarla alakalı şimdi bir teşvik paketi daha açıklandı.
Hı hı.
Etçi hayvan alanlara %50 hibe vereceğiz falan şeklinde.
Hı hı.
Bunun yanında şöyle bir şey yapılsa, etçi damızlık hayvan besleyip de onu yine kendi çiftliğinde besin materyali olarak kullanan insanlara ekstra 1000 lira verilmiş olsa
Yani keşke öyle bir şey olsa.
bu sorun çözülür mü?
Zaten en son destekleme, yani sorun çözülmese de bir şekilde meraklandırır ve heveslendirir insanlar, denemeler başlayabilir.
Yapılmaya değer hale gelir ama değil mi?
Zaten son çıkan buzağı desteklerinde biz ceza yedik. Bizim 150 civarında şu an anacımız var.
Hı hı.
Buzağı destekleri 550 lira alırken ilk 20'de 550, ikinci 80-100 mü 350, 100'ün üzeri 250.
Evet, düşüyor. Evet. Yani çok ürettin cezalısın. Ama öbür taraftan öyle görünmüyor.
Cezası sen bu işi niye yaptın?
Diyorlar ki ya devlet hep büyüğe veriyor.
Ya büyüye, şimdi sapla samanı ayırmak diye bir şey var.
Evet.
Sapla saman ayrılacak. Türkiye'de süt eksiği yoksa bu süt işletmelerine biraz süt primi haricinde işte buzağı desteği falan bir şeyler yapılabilir. Eksi verilebilir. Ama et eksiği var. Etçil inek yetiştiriyoruz. Biz aynı kefeye koyuluyoruz.
Ceza yiyor. Aynı kefeye konulmuyor.
Aynı kefede değiliz.
İşte az önce onu söyledim. Bir pozitif ayrımcılık gerekiyor burada.
Ya onlara yine vereceğini versinler.
Kısıtlama yapılmadan artı 1000 lira verilirse damızlık etçi hayvanların üretimine katkıda bulunulmuş olur.
Hı?
Belki şu besin materyali olarak yurt dışına %100 bağımlı olmaktan %70, %60 bağımlı hale gelebiliriz.
Yani az bağımlı hale gelir.
Evet.
Yine şu hayvanın küpesine baktığımızda, şimdi ona baktım ben. Nerede bu? Birinci ayın 20'si doğumlu. Daha bu hayvan 10 gün, 10 aylık.
10 aylık.
Bu 11 aylık. Baktığımızda 450 kilo, 500 kilo civarında.
10 aylık 600, 455, şu 500 kilo.
Bu da daha üstü.
Evet.
Yani bu hayvan para kazandırıyor. Şimdi ben bu hayvanı yurt dışından getireceğim. Ancak bu hayvana eşdeğer hayvan Fransa'da bulabilirim. Fransa'dan buraya gelmesi en az 4 euro. Ve Fransa'dan ithalat da yasak zaten. Biz ithalatı engelliyoruz.
Yani 300 kilo bariyerinde gelse 1200 euroya gelmiş olacak.
Yani kaç para yapar?
Bugünkü değeri 10.000 lira üstünde.
10 bin lira. İşin güzel tarafı Kendi damızlığını beslediğinizde 6 aya kadar hayvana herhangi bir şey vermiyorsunuz.
Annesinden geçiniyor.
Annesinden geçiyor. Annesi doğurunca diyorsunuz acaba içinde bir şey mi kaldı? Kendini topluyor. Doğurduktan bir ay iki ay sonra iyice hayvan bütün yağlarını emiyor. O yağ hayvana geçiyor.
Annenin rezervini kullanıyor.
Kullanıyor, evet.
Resmen bir bypass gibi. Anne alıyor, depoluyor, sonra yavruya veriyor.
Yavruya veriyor.
O zaman diyebiliriz ki ilk 4-5 ay için buzağının üretim maliyeti aslında çok da fazla değil.
6 aya kadar çok bir maliyeti yok. Ha, bizim burada en büyük sıkıntımız veterinerlik ilaçları, koruyucu ilaçlar pahalı olarak. Çünkü sürekli aşılarını yapmak zorundasınız. Bir de öldürmeyeceksiniz.
Evet, o daha önemli.
Yani
Onu hocam kaç dakika oldu videomuz?
14.
Bu videomuzu da bitirelim.
Tamam.
Damızlık işletmesinin içerisinde konuşalım onu.
Tamam.
Yani tamam, etçi damızlığın dezavantajları ya da maliyetleri neler? İlaç, ekipman ya da aşı maliyetleri ne kadar? Bunları kullandığımızda ölüm oranlarını ne kadar düşürebiliyoruz? Etçi ırklardan her 400 günde bir yavru alabiliyor muyuz? 100 hayvanımız var ama 100'ünden de yavru alabiliyor muyuz? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.